Bir dakika, bir dakika. Yani sen Mithat Demircan'a Sahra olduğunu söyledin öyle mi?
Benim söylememe gerek kalmadı Feyza.
Nasıl yani?
O zaten biliyordu. Ne zamandan beri?
Aslında daha ilk karşılaşmamızda tuhaf bir aşinalık duydum sana. Gözlerin.
Bu doğru değil.
Sonra İpek'e öyle sarılman, Sinan'a duyduğun öfke.
Senden başka anlayan olmadı ama.
Demek ki kimse seni benim tanıdığım kadar iyi tanımıyormuş.
Mithat'a güvenmiyorum.
Ne fark eder ki? Her şeyi biliyor artık.
Her şeyi derken?
Bu yaptıklarını ödeteceğim onlara.
Sinan ve Nil beni öldürmeye çalıştılar, seni değil.
Sana yaşattıkları acı yüzünden yaptıkları yanlarına kalmayacak ya zaten.
Bu benim meselem. Seni niye bu kadar ilgilendiriyor?
Anla artık Sahra. Senin meselen, benim de meselem.
Aa, ona ne oluyormuş canım?
Bilemiyorum.
Bak, bu adam sana sırılsıklam aşık değilse ben de Feyza değilim. Sonra demedi deme bak.
Of Feyza.
Ee, başka ne konuştunuz? Hepsi bu dersen hayatta inanmam. Bütün akşam otelden ulaşmaya çalıştım sana, yoktun.
Geç döndüm.
Aa, neden acaba?
Hayır, düşündüğün gibi değil.
Ya ne? Onca saat ne yaptınız?
Gerçekte kim olduğunu anlattı.
Kimmiş peki?
Cemal'in kardeşiyim ben.
Cemal?
Cemal Madra. Nil'in öldürdüğü kocası.
Cemal'in kardeşi yoktu ki. Ya da vardıysa biz neden bilmiyoruz?
Anne babalarını küçük yaşta kaybetmişler. Çalışıp Cemal bakıyormuş kardeşine. Arif Demircan'ın okuluna bursla girmiş Mithat.
Yani Arif Bey Mithat'ı evlat mı edinmiş?
Evet.
E Mithat'la Cemal niye görüşmüyorlarmış?
Arif Bey beni nüfusuna geçirmek istediğinde on iki on üç yaşlarındaydım. Bunun için abimin onayını alması gerekiyordu.
Soyadın Demircan olduğuna göre kabul etmiş anlaşılan.
Beni bırakmayacağına söz vermişti.
Belki, belki mecbur kalmıştır.
Öyle bile olsa o gün bunu anlamayacak kadar çocuktum ben. Neyse.
Nil'e olan öfkenin nedeni
O kadın abimi öldürdü. Canımın bir parçasını koparıp aldı benden. Aynı kanı taşıdığım tek kişiyi. Abimden özür dilemeye ve beni affetmesini istemeye geldiğimde cenazesi kaldırılıyordu.
seni bir şekilde duyduğuna eminim.
Ben değilim. Hiçbir zaman da olamayacağım.
Üzüldüm şimdi bak.
Ne yalan söyleyeyim, ben de.
Allah'ım bu nasıl bir yılan ki zehri herkesin yaşamını alt üst etmeye yetiyor.
Nil'i kendi zehriyle yok edeceğiz.
Anlamadım.
Kendi kiniyle zehirlenecek.
Onunla görüşmeyi reddettiğim halde abim senelerce yazdı bana. Nil hakkında her şeyi biliyorum. Sana duyduğu kıskançlığı da.
Cemal'i severdim.
İşte bu da ortak noktalarımızdan biri.
Ya diğerleri?
Nil altı seneyle paçayı kurtardı Sahra. Abimin mezara, seni peçelerin ardına gömerek. Şimdi Evliyagil Hanedanlığı'nın başında gününü gün ediyor. Sence adil mi bu?
Kin alışık olduğum bir duygu değil. Beni yoruyor. Ama bunu o istedi. Belki biz savaşı bu oyuna gelerek baştan kaybettik.
Hayır. Savaş henüz yeni başlıyor.
Bütün bu olanlar, kızımdan ayrı yaşamak, ihanetler, intikam. Çok yoruldum. Tek istediğim huzurlu bir yaşamdı.
Gitme.
Neden?
İyi görünmüyorsun. Aklım sende kalacak. İzin ver, sana bir şeyler hazırlayayım. Hı?
Bana kabul ettim deme sakın.
Aslında pek gerek de kalmadı. Ne zamandır uyuyorum ben?
Yorgun biri için pek de uzun bir süre sayılmaz.
Ben artık gideyim. Yeterince başını ağrıttım.
Ben de kendim için aynı özrü dileyecektim. Sahra,
Efendim?
sen uyurken uzun uzun düşündüm.
Neyi?
Sahte bir kimlikle daha fazla yaşayamazsın.
Biliyorum.
Ne yapmak niyetindesin peki?
Bir, bir avukata danıştım. Bana
Evlen benimle.
Bir gün için bu kadarı fazla ama.
anlat dedin, anlattım.
Sen ne cevap verdin?
Ne diyebilirdim?
Evet ya da hayır.
Ben de öyle yaptım.
Ay çatlatırsın insanı, hangisi?
Tek çıkışım olan cevabı seçtim. Mithat'ın evlenme teklifini kabul ettim.
Ee?